Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Doblo'yla uzun yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi İsabeyli'deyiz. Biraz içecek aldım. Şimdi Didim'e doğru yola çıkıyoruz Allah izin verirse. Şu yol bilgisayarını bir sıfırlayalım. Evet, sıfırlandı. Şu soldan devam edelim. Ortalama tüketimi. Bu videoda şöyle biraz az yaktırmaya çalışacağız. B duruyor 2136'da. B'nin ortalama tüketimi 7.7. Şehir içi ağırlıklı. Ortalaması 30. Çok dikkatli gitmeye çalışacağım bu şeyde. Şu an içindekiyle çeyrek depodan biraz yukarıda var. 274 kilometre menzil veriyor. Sıfırladık zaten, bakalım, evet. 600 metre olmuş. İşte ortalama tüketim ekranında kalsın bakalım. Şu an 7.1 ile başladık. Didim'e gideceğiz. Otobanı kullanmayacağız bu sefer. Bakalım kaça düşecek? 6.6 oldu. 90 sabit gidiyorum. 2250 devir civarında bir şeyimiz var. Devrimiz var. 6.2 oldu. Yani dönüşte çekemeyeceğim. Dönüşte aha radar. 80'e inelim. Kamera kayıtlarımızla beraber. <laughs> Kafamızda kamerayla radara giriyoruz ha. Şu an 79'da falan radarın önünden geçiyoruz. İnşallah bir şey olmaz yani. Şu an 79-80'den geçtik. 5.2 oldu yakıt tüketimimiz. Şunu da söyleyeyim bu yolları bilmeyenler için. Nazilli Aydın arasında nereden baksanız bir 10 tane ışık var. 40 kilometre, 45 kilometrelik bir yol. Gidiyorsun duruyorsun, gidiyorsun duruyorsun. Araba çok yakıyor. Aydın'ı geçtik. Aydın'ın içinde zaten 10 tane falan. Ya rakamları sallıyorum ama gerçekten çok ışık var. Aydın'ın içinde de bayağı biraz yakacağız. Yani ortalama yükselecek. Aydın'dan sonra Söke'ye kadar yok. Söke'den sonra da zaten ışık yok. Ondan sonra biraz yokuş var. Ama şey olur yani. Aydın'dan sonra bayağı bir düşürürüz ortalamayı diye düşünüyorum. Şu an 5.1 oldu. Gayet güzel. Atça'ya geldik.
Böyle bu açılardaki videoları sever misiniz? Bir alta yazın da ben de ona göre video çekeyim. Yoksa camdaki mi seversiniz yoksa böyle kafamdakini mi seversiniz? Bir şey yapalım. Polisler durduruyor. O radarın yazdığını burada durduruyorlar. Bakalım kafamızdaki bir şey diyecekler mi? Komik duruyoruz ya. Bizim de hobimiz bu. Çıkartalım da.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir ehliyetinizi hazırlayın. Arkadaş bir sorgulamanızı yapacak. Ondan sonra göreceğiz.
Polisten orada durmuştuk bildiğiniz üzere. Sonra ben ehliyeti hazırladım beklerken polis yürü yürü dedi. Herhalde beni bir <laughs> radara girdik zannetti herhalde. Çünkü oraya radara girenleri çeviriyorlar büyük ihtimalle. Biz radara girmedik. Gördüğünüz gibi 79-80'den geçtik radarın önünden. Yanlışlık oldu herhalde. Ödüm koptu ya radara girersek. Çünkü bunun hız sınırı ticari olduğu için daha düşük. Yani 90 diye biliyorum ama bir dayım arayıp sorayım bari ya. Ne güzel 4.7 indirmiştik. Orada rolantide beklerken 6'ya çıktı. Işıkta durduk kalktık. Şeyde durduk. Polisin orada durduk kalktık. 6'ya çıktı bak, 4.7 idi. Aha yeşil. Şuradan kurtaralım. İnşallah açı güzeldir. Şimdi bu telefonun Wi-Fi ile bağladığınız zaman kamera biraz eski olduğu için şarj dayanmıyor. 5 dakikada bitiyor. O yüzden önce Wi-Fi ile açıya baktım. Ayarladım, ona göre vidasını sıktım. Ondan sonra kapattım, yeniden açtım. Yani şu an normal modda Wi-Fi değil. Ayarladım ama işte takıp çıkarınca belki ayar bozulmuş mudur diye düşünüyorum. Bozulmamıştır büyük ihtimalle. Yine 5.8'e düştük. 90'dan gidiyoruz. Öyle 5.8. Ya gerçekten bu araba az yakıyor mu? Ona bir bakmak lazım. Yani şunun gibi düşünelim. Mesela şu yolculuğumuz, bir amcalar var. Onları almaya gidiyoruz Didim'e ama yazlıktan dönüş yapacaklar. Şöyle düşünebiliriz yani, şu an bir arkada yük olup da veya yük olmadan da yani iş için bir seyahat yaptığımızı düşünebiliriz yani.
Şu önemli olan bu araba zaten iş arabası. Sollama sinyalimiz var. Yeni kasa safe line'da yok. O enteresan, yani garibime gitti. Bunda olup da onda olmaması. Mesela bakın bir ışık daha. Daha yeni geçtik. Bir ışık daha var. Yani yavaşlarken böyle viteste motor freniyle yavaşlarsanız ortalama direkt düşüyor. Ama fiyatlarda anlık tüketimde 0 göstermiyor. 2 olarak gösteriyor. Oradan kafanız karışmasın. Normalde 0 ama bir yol bilgisayarı 2 diye gösteriyor. Çünkü diğer arabada hep 0 gösteriyor. Mesela Astra, bizim Astra H'ta 0 gösteriyordu. Ondan bayağı bir düşüyordu. Şu alarmlarımızı kapatalım da. Neyse birazdan kapatırız. Mesela şu an 5.6'ya indik. Yani 4.9'a indirebilirim gibi geliyor bana. Şu Aydın'ı geçebilirsek. Dediğim gibi Aydın sıkıntı. Bak şimdi mesela ışıktan çıkalı ne kadar oldu? Yaklaşık 500-600 metre sonra bir ışık daha var. Mesela Sultanhisar'a girdiğimiz için bir ışık daha var. Buranın çevre yolu yapılması lazım. Benim düşüncem. Aydın'dan buraya doğru mesela olabilir. Yani burası şehir içi gibi bir şey. 10 numara incir. İyi yazmışlar. Böyle içeceğimizi de aldık. Allah'tan bir tane bardaklık var. Tam böyle elinizin altında. Bu da güzel. Bakalım şimdi 5.5'ten şu an dururken bak mesela 5.4'e düştü. Şöyle motor freni. Bakalım kaça düşecek şu an. Of, 2008. 5.3'e düştü gördüğünüz gibi. Direkt düşüyor. Ama şu an beklerken artacak da iyi, Allah'tan çok beklemeyeceğiz. 2008'de 10 numara. Ama arkası çok basık duruyor ya. Çok küçük duruyor biraz. Dün arkadaş yeni Clio 5 aldı 0. Onun arabasına bindik. En boşu sadece ekran almış. Yani multimedya almış. Arka camları mesela manuel. Ben bunu anlam veremiyorum. Nereden bak 160-170 bin liralık araba şu piyasada. Arka camlar manuel. Ama hız sabitleyicisi var. Ekran var orada. LED farları var. Çok enteresan bir şey yani. Arka camın elektrikli olmasının ne gibi maliyeti olabilir ki?
Bizim Geste bile 4 cam otomatik, elektrikli. Neyse. Gördüğünüz gibi ışık yoğunluğunu mesela biraz daha gittiğimiz zaman bir ışık daha var. Neyse sonra devam edelim dostlar. 5.4 bu arada. Şimdi Aydın'a geldik. İnşallah yine açı iyidir. 4.8 ile Aydın'a geldik. Şimdi Aydın'ın ilk ışıklarındayız şu an. Şimdi görebilirsiniz ne kadar çok ışık var. Çıkasıya kadar kapatmıyorum kamerayı. Şöyle söyleyeyim, 90'ı geçmedim. 75'e düştüğüm oldu. 85-90'a çıktığım oldu. Devir çevirmedim. Yavaş yavaş. Kamyonları solladı. O şekilde 4.8 oldu. Şimdi 4.9'a yükseldik. Şehir içindeyiz. Fazla hız yapmamıza gerek yok. Yani bunun en az yakacağı 4.8 4.9 işte. Ama daha yolumuz var. İşte buradan sonrası zaten az yakacağı kısım. Aşağı yukarı bir 35-40 kilometre geldik. Şu an orayı değiştirmek istemiyorum çünkü çok tuşa basmam lazım. Uğraşmayalım şu an fazla. 4.8'e yine düşürdük. Yani ticari bir şekilde kullandığınız zaman aslında az yakıyor. 4.8 4.8 yani ticari bir kullanım yaptım. Ayağımı dikkatli gaza bastım. 4.8 yaktı. Bakalım ne olacak. Radyoda USB yok. O yüzden şöyle bir şey aletimiz var bizim Fiesta'da olan. Bluetooth kiti gibi bir şey var işte. O da radyonun frekanslarından dolayı Aydın'a gelince cızırtı yapmaya başladı. Onunla uğraştık biraz. Onu düzelttik gibi. Ya çok sıkıntılı ya. Kendisinden olsa arabanın kaç para maliyeti olabilir ki? İşte koymuyorlar. Gerçi çıktığı zamanlarda çoğu arabada yoktu zaten. Bazı arabalarda vardı. 2010'da çıktı bu. Trafiği görüyorsunuz. Yani size gerçekçi tüketimi elimden geldiğince göstermeye çalışayım. Almak isteyenler oluyor. Bunun testi var zaten kanalımızda. Testin altına yorum yapıyorlar. Yakıtı nasıl, yol tutuşu nasıl, o nasıl, bu nasıl diye. De canlı canlı görün.
Çık çık yürü. Hemen sağa atalım kendimizi. <laughs> Değeri yükseltmeyelim. 4.9'a çıktı gene. Sollama sinyali çok güzel bir şey ya. Benim arabada olmadığı için bunda var. O yüzden kullanıyorum. Var ki kullanıyoruz. Bir daha ışık. Yani şehir içindeyiz şu an. Gerçi buraya çevre yolu yapıldı da o çevre yolundan da otobana giriliyor. Biz otobana girmek istemiyoruz şu an. Ta nereden nereye dönüyor kamyon? 5 litreyle veya 5.1 litreyle şehir içinden çıkabilirsek çok güzel olacak. Millet bastırıyor. Ben basmayalım. Bakalım. Hemen 5. İşte düşük devirler çok cansız kalıyor bu arabada. Biraz daha hızlı gitseydik şu ışığı yetişirdik. Hala 4.9'uz. Böyle de iyi oluyor ya, oyun gibi. Bizde yol bilgisayar olmadığı için, ya bunda var da bizim arabada olmadığı için kendi arabamızda. Onda bakamıyoruz. Bunda bakıyoruz. Ayağımızı gazdan çekelim. Kırmızı yandı. İyi, 4.9'a kalırsa güzel. Arabada bu arada 152.980 olmuş. Birazdan 153.000'e giriyoruz. Birinci vites yok zaten arabada. O yüzden hemen direkt 2'ye attığınız zaman daha iyi yürüyor. Sese bak ya. Dizel araba hiç sevmiyorum. Toyota bayisi. O 86 mı var orada? GT 86 var herhalde. Orada Corolla yeni çıktığı zaman Corolla hibrit, onun incelemesini yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz, kanalımızda var. Sabah iş saatinde öyle bir kalabalık oluyor ki ya doğal olarak zaten iş saati olduğu için. Otobana buradan da gidiliyor. Önceden otobana buradan gidiliyordu. Bu kadar yolu geliyordunuz yani. Şimdi oraya çevre yolu yaptılar. O yüzden güzel oldu. Aydın'dan çıkmak üzereyiz artık. 4.9'dan çıkmaya başaracağız gibi sanki. Buradaki ışık şeyli.
Evet. Buradan biraz düz gideceğiz. Ondan sonra bir yerlerden sola döneceğiz. Onu artık burayı çok kullanmadığım için bilmiyorum da. Ona da telefondan bakacağız. Yol güzelmiş yalnız. İki taraftan da ağaçlık. 4.9'da çıkmayı başardık. Yanlış hatırlamıyorsam başka ışık yok artık. Diyecektim ki 5'e çıktı. Tüh. Bir ışık daha mı var ya? Allah'ım yarabbim, bir ışık daha var. 4.9. <laughs> Hadi 4.8 olsun. Hehe, 5.0. Ama düşer ya. Ben belki 4.7'ye kadar düşürebiliriz Didim'e kadar diye düşünüyorum. Bakalım. Allah neyi gösterecek? Önümüzde ne olacak? Bakmak lazım. Evet, şu an 85 civarı bir hızla gidiyoruz. Daha hala ışık bitmedi ya. Daha bir tane daha ışık var. Burada niye ışık var? Oh, Allah'tan yeşil yandı. İbre şu an çeyrek depoya geldi. Çeyreğin bir tık üstündeydi. Neredeyse oynamadı gibi bir şey oldu. Dün videoda öğrendim, bu eski araba, bu araba için bilmiyorum da eski arabalar için, yani mesela benim Hyundai Getz gibi olan arabalar için ilk, yani fulllediğiniz zaman ilk yarım depo yavaş bitiyormuş. Sonraki yarım depo daha hızlı bitiyormuş yani. Ben de diyorum ilk yarım depoda bayağı çok gitti, sonra birden azalıyor diyorum. Ondanmış demek. Hiç onu duymamıştım öyle bir şey. Ya yine niye ışık var ya? Yine niye ışık var burada ya? Otoban hakikaten çok daha mantıklı bir şey. Canlı canlı görüyorsunuz işte. Bir tane daha ışık. Buradan köye gidiyor büyük ihtimalle. Trafik polisi. Neyse dostlar, kameranın şarjını fazla harcamayalım. Kapatayım. Birazdan yine konuşuruz.
Ben sigara dumanının altında.
Dostlar, Söke ayrımına döndük. Navigasyonu ayarladık telefonumuza.
57 yok 66 kilometre yolumuz kalmış. Kaç kilometre yapmışız bir bakalım. Menzil kaç kalmış ona bakalım bir. 288. <laughs> Menzilde azalma yok. 5.1'e kadar çıktık. 70 kilometre yapmışız. Daha 66 kilometre daha var. Ortalama tüketim bir daha bir bakalım. 5.0. 4.9 olmuştu. Şehir içinden 5'te çıkmıştık ama buraya gelesi kadar yine ışıklar bitmedi. Aynı seviyede devam etti. Oraları çekmedim artık. Söke'ye 14 kilometre yol kalmış. Böyle çöp şişçiler meydanında <laughs> çöp şişçilere geldik işte ortaklardaki. 85'e yine 80'e falan düştü hızımız. Biz 4.5'u göremeyeceğiz herhalde. 5'e çıktık yine işte. Bilmiyorum artık ne olacak. O şehir içi bizi mahvetti. 4.9'a indirdik dostlar. Şu an biraz yokuş çıkıyoruz. Bu yollarda biraz yokuş var. Yani benim tahminim varışım, Didim'e varışımız 5.2 falan olabilir gibi geliyor ya. Didim'e 61 kilometre diyor. Şu an gayet elimden geldiğince az yakmaya çalışıyorum. 80'e düştük hatta hızımız. Hem virajlı hem yokuş. Ya böyle test yapmıyorsam ben biraz daha basardım tabii de test yaptığımız için bayağı <laughs> dikkat ediyorum yani. Merak ediyorum yani ne kadar az yakabilecek. Sonuçta 1500-1600 kilo mu neydi bu araba? Doblo bir de yani. Gövde büyük. Aerodinami yok. Motor ufak. Ondan dolayı bakalım inşallah. 4.9'dayız şu an. Daha aşağıya indirebiliriz inşallah. Transit bastın bastın benim önümde yavaş diyorsun ya. Trafiğe bakın ya. Oo, tır geliyor. Sollamaya çıkmış. Ya bu trafikte de sollamaya çıkmazsın ya. Araba bile gidemiyor ki şu anda. Ben baksam yani önüm dolu. Nereye gideceğim? Bizi 70'e kadar yavaşlattı yani önde çıkamayacağımız için. Heh, öndekine gir bakalım bir. Allah korusun ya. Didim'e yaklaştık. 23 kilometremiz kalmış. 4.9'dayız şu an. Kaç kilometre olmuş hemen bakalım. Dur anlık tüketim bakalım kaçmış 90'la giderken 4.4. Evet anlık böyleyse tabi. Bıraktığım zaman kaç oluyor? 2.
Yani 4.9 o zaman normal. O zaman şimdi şeye bir bakalım bir. Gidilen yola. Menzilimiz kaçmış? 288'di, 237'ye düşmüş. Gidilen yol 114 kilometre tam. Ortalama tüketim artış var mı? Yok. Rüzgar gülleri var. Biraz önce de solumuzda vardı rüzgar gülleri. Onları geçtik. Bayağı bir yakınımızdaydı. Gerçi yakın gözüküyor da büyük olduğu için. Aslında uzakta diye büyük ihtimalle. <laughs> Bunlar bile yakın gözüküyor ama ta nerede yani. Yavaş gittiğimiz için biraz geç kaldık tabii. Geç kalmak da süre uzadı. Sonuçta test yapıyoruz. Dönüşte basarız, ortalamasını alırız yani. Basarız dedim, biraz daha seri kullanırız da hızımız aynı olur yine. Bunu uyaralım da. Doblo'yla yolculuk güzel. Böyle giderseniz, böyle sakin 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 giderseniz gayet keyifli oluyor. Yol tutuşu var ama öyle çok bir şey beklememek lazım. Çünkü ticari bir araç. Güç uyguladığınız zaman da zaten ortalama bir 5.5 falan olacak herhalde. Ama ben böyle güç uygulamadım. Sanki ayağımızın altında yumurta varmış gibi, kırılacakmış gibi böyle bastık yani gaza. 4.9 yaktı. O Aydın'daki Nazilli'den Söke dönemecine kadar olan ışıklar olmasaydı bence bir 4.5 falan yakardı gibi geliyor bana. Antik şeyler. Didim'de bayağı antik şehir var. Bu mesela şu yolun ortasında gördüğünüz şeyler var. Tarihi eser mi bunlar artık? Orijinal mi, sonradan mı yapılma <laughs> onu bilmeyeceğim. Ama var yani. Biraz müzik dinleyelim. Tabii siz dinleyemeyeceksiniz ama Instagram'da paylaşabilirim yani bu görüntüleri. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Blue Gates.
Severek unuturum, yeniden aşık olurum.
Nasıl bir yol burası ya? Yola bak. Kaan abi 200 sene önce Kırmızı Leon'uyla bir video çekmişti. Yaylı.
200 metre sonra sola dönün.
Arnavut Kaldırım dedikleri yol bu herhalde. Burasıydı sanki, böyle çok yavaş gidiyordu böyle. ARK Kaan bilirsiniz, arabacı adamların kardeşi.
Sola dönün.
Sol. 30'da bile gitmiyoruz ya. Kapıdan gelen sesi duyuyorsunuz. <laughs> Arabanın şeysi bu yolda belli oluyor. Mert. Böyle yol mu olur ya? Yokuşta inelim. 4.9. Ya dostlar işte böyle trafikli, ışıklı bir uzun yol varsa 5 litre en aşağı yakacağı, yani 4.8, yani çok aşırı zorlarsanız 75, sırf 75'te giderseniz, yokuş yoksa 4.8 falan olur. Ben 90'ı geçmedim gördüğünüz gibi 80-85, 4.9'a yine düştü. Ya bunun yakacağı bu. Bu araba için de bayağı bir az bir değer. Daha ışığımız yanmadı. Birazdan ışık yanar. Işık yandıktan sonra bile 60-70 km yol gidiyor araba. Bu cüsseye yakıt bayağı az. Zaten amaç o. 6. vites olsa bu belki 4.2, 4.4, 4.5 falan yakar yani 6 vites olsa. Şimdi mesela yokuş var önümüzde. Biraz hızlanalım, yokuşta rahat çıkalım. İşte bu yokuşlardan dolayı geriliyoruz. 5'e falan, 5 olur yani şimdi. Biraz da hızlı çıktık ama iyi, tamam. İyi, deniz gözüktü. Deniz gözüktü.
Tabii giderim hep ileri. Önüne bak, önünü bul.
Evet dostlar, Didim'e varacağımız yere bir 5 kilometremiz kaldı. Ben videoyu burada bir ara verelim. Çünkü dönüşte çekemeyeceğim. Bir de Nazilli'ye vardığımızda, geriye vardığımızda Yineden çekeriz. Yaptığımız kilometreyi bir göstereyim size. Menzilimiz kaç olmuş? 232 menzil olmuş. Gidilen yola bakalım. 129.6, bir arası da 135 olacak. Ortalama tüketimimizi de size göstereyim. 4.9 litreyle Didim'e varmış bulunduk. Denizi görüyorsunuz. Mis gibi. Oo, çok güzel. Deniz çok güzel. Şöyle göstereyim. Ankaralı arkadaşlar varsa <laughs> denizi görsünler. Bakmayın biz de her gün deniz gördüğümüzden değil işte. Bu sene gördüğümüzde 3-5 defa anca buralara gelirsek. Neyse dostlar. Birazdan Nazilli'de görüşürüz diyelim. Evet dostlar, Nazilli'ye geldik. 5.4 litre oldu. Şöyle şeye bakalım. Kaç kilometre yapmışız ona bakalım. 281,5 kilometre yapmışız. 5.4. Dönüşte, Didim'den dönüşte tabi biraz daha seri kullandım. Hızlı kullanmadım ama 90'ı yine geçmedim. Biraz daha 90'a seri geldik torklu. Giderken torku kullanmadık tabi. Daha sakin bir şekilde kullandım. 4.9'a varmıştık. 5.4 oldu. Arabaya da iki kişi daha binmişti. Ama bagajda doluydu. Devam edelim. Bagajda doluydu. Klima açık. 3 kişiydik arabada. Ondan 5.4'e çıktı. 5.3'te Nazilli'ye gelince 5.4 oldu. Otobanda gitsek tabi bu 5.2 falan olurdu herhalde. 5 bile olabilirdi. Öyle yani dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.